Seyda Şeyh Maşuk Kaddesallahu sırrahul Aziz ile ilgili onun mensuplarından birisi yazdığı bir kasidede o vücudunu zehir ziber etti diyor. Zehir ziber üstün ve esre demektir. Üstün ve esre demek şeriat yolunda, İslam yolunda, Allah'a ibadet yolunda kendi bedenini alt üst etti manası budur yani. Yani hiçbir zaman ben kendime dikkat edeyim, kendine bakayım, kendimi <laughs> gözden geçireyim falan yok. Yorulduğum, dinleneyim yok. Vücut vi zehir ziber kir diyor. O Allah'ın dini konusunda, Allah'a gayret konusunda, Allahu Teala'ya ibadet etme konusunda kendi bedenini zehir ziber etti diyor. Alt üst etti, perişan etti diyor. Seyyid Mala Muhyiddin Kaddesallahu aleyhi Allahu Teala derecesini âli eylesin. Onun bacaklarında, dizlerinde romatizması vardı. Bir talebe okutuyor diye, öğrenci okutuyor diye bir gece alıyorlar, nezarethaneye götürüyorlar, atıyorlar. Kış, soğuk. Nezarethane diz boyuna kadar su ve su da buz tutmuş gibi yani tabiri caizse. Bütün bir gece o nezarethanede onu bekletiyorlar. O gece onda bir eser olarak kalıyor yani o dizlerinin hali. Dizlerindeki hastalık. Son zamanlarda zaman zaman o romatizmaları, o diz ağrıları azardı yani. Hatta o kadar bazen rahatsız olurdu ki ayağa kalkacağı zaman bir iki kişi koluna girip kaldırırlardı. Hatta ben bir gün hatırlıyorum böyle, huzurundaydım, baktım çok ağrıyor dizleri. Yani belli, oturmasından, halinden belli filan ama namazında, orucunda, ibadetinde, zikrinde, gece namazında filan, derslerinde hiçbir aksatma yok. Yani hiçbir aksama yok. Ben böyle baktım, dedim kurban çok mu ağrıyor dedim, dizleriniz çok mu ağrıyor dedim. Dedi ben hiçbir hastalıktan Allah'a şikayet etmedim bugüne kadar. Hiçbir hastalığımı dile bile getirmedim. İfade bile etmedim Allah'tan haya ettiğim için. Ama benim Allahu Teala'dan bir tek dileğim var. Benim alemlerin Rabbinden bir tek niyazım var. Diyorum ki ya Rabbi ne hastalık verirsen ver kabulüm ama benden kendine ibadet etme kuvvetini alma. Secde etme kuvvetini ve takatını alma benden.